Vodafone, Behzat Ç. Cep Dizi'yi sunar.
Koltuğa niye oturmuyorsun lan?
Yok ya. Amirim kazara mazara gelirse bak ker yemin ediyorum ha.
Sen rüya görüyor musun kardeş?
Oğlum ben hiç görmüyorum. Ben de görüyorum tabii salak.
Ne görüyorsun?
Görürüm oğlum, onu mu hatırlayacağım?
Ben de hatırlamıyorum.
Aferin. Aferin Akbabuş. Aferin.
Kardeş gözümü kapıyorum, görmeye başlıyorum. Ver Allah'ım ver.
Bu iş öyle değil lan. Şey oluyor. Rüyayı böyle uyanmadan beş dakika öncesinde görüyormuşsun.
Ne beş dakikası la? Ben kapıyorum, görmeye başlıyorum. Uyanıyorum, hala görüyorum.
O, o da öyle değil. Onu da yanlış biliyorsun. Şimdi mesela rüya görüyorsun. İki saatlik kocaman mevzu, tamam mı? Sen onu iki dakikada görüyorsun, oluyor bitiyor. İki dakika.
Her neyse birader işte ya. Bu aralar acayip sıklaştı lan. Paso rüya görüyorum.
Ne? Aferin.
Aferin ne lan? Adam gibi sorsana oğlum ne görüyorsun diye.
Önce soracağım ata ağızlı. Yine abuk sabuk şeyler görüyorsun. Bir erik görüyorsun, bir köpeğin <laughs> görüyorsun. Bir, şimdi saçma sapan bir şey görüyorsun. Ne göreceksin sen?
Aa işte pamuk görüyorum oğlum, pamuk.
Aman ne kadar manalıymış.
Kardeş öyle deme lan. Böyle boğazıma boğazıma tepiyorlar, böyle bir fenalaşıyorum, bir, bir tuhaf oluyorum lan.
Pamuğu.
He.
O ne lan öyle?
Lan ne bileyim oğlum ya. Karşı kapıya bak. Ben de adam yurduna koydum seni, sana anlatıyorum ya.
Geldim.
Şş, oğlum hayal et. Bak Allah aşkına şu kendine bir anahtar yaptır ya. Ben kapıda beklemeyi sevmiyorum.
Vallahi Allah sen yaptın. Çok mu zor kardeş? Sen yaptır kendine anahtar.
Oğlum senin hafızan iyi, hafızan güzel. Ne yapıyorsun baba?
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
E ne yapayım daha aynı.
Kardeş bir dahakine ben de toplanalım lan. Ben bunu içeceğim, bir de eve gideceğim ha.
Ya işte bize böyle yapıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz, biraz da sen git gel.
Bence bir tane yatak alak. Şuraya yatak. İşte yatmak isteyen kim gelirse Akbabuş gelir, biri gelir. Yatsın. Bitti.
He doğru. Şş, o zaman sen şuraya kendine bir yatak al. Şuraya da ser yat.
Mal mısın lan sen? Misafir olan benim.
Tamam o zaman. Ha şeyden alsın hayal et. Şu şişme yataklar var ya, fıs diye şişiriyorsun. Ondan al. Geldiğinde şişirir yatarsın.
Eğer şişir şişir yatarsın vallahi.
Bu kim lan?
Bu kim lan?
Ne bileyim oğlum baksana.
Evet. Dur bakayım. Aa.
Birini çağırdınız mı lan?
Baba hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi ne bak. Böyle kutlama yapıyorduk. Sen ne yapıyorsun?
Ha.
Haydar abi sen niye geldin ya?
Sehpa ile koltuğu alacağım lan.
Ha. Ya yapma. Ya hadi koltuk neyse de sehpa güzel tabii ya. Sehpayı almasaydın keşke ya. Sehpayı ne yapacaksın?
Oğlum sehpayı seviyorum ben. Ayaklarımı uzatıyorum ben o sehpaya.
Ne diyorsun oğlum sen, adamın kendi evi lan.
Doğru.
Bir şey mi dedik?
O, o zaman bir şey işte öyle git bari. Hemen gidip böyle ateş alır gibi.
He. E bir bira içeyim o zaman ben ya.
Vay be abi. Nereden nereye? Her şey bitti diyorsun yani.
Yok la daha yeni başlıyor. Her şey yeni başlıyor şimdi.
Ha Şule ne yaptı abi? O nasıl?
Öyle.
Ben çok şaşırdım abi vallahi ya. Sen aylarca kızınla aynı evde yaşa. Kızın sana baba demesin.
Yok la aslında o beni tanımak istemiş ya.
O senin iyi bir insan olduğunu tespit edince öyle.
Ha. Karı kız atmak yok eve ha.
Yok abi yani zaten hayretle benim karı kız işinde pek ayağımız yok da akbaba atmasa biz atmayız.
Ha. Şunun hali ne lan böyle? Dangalak dangalak takılıyor. Şunun ne lan bu? Ha?
Ya onu şey yaparız abi sonra gazete kağıdı falan filan.
Ha? Ha? Tamam. Tamam. Ha.
Hayırdır gidiyor musun?
Ha.
O zaman sen dur. Dur ben seni tutarım.
Başka şunu el et.
Hadi lan.
Al. Dur dur çekil çekil önde ben önde ben önde ben.
Lan ne yapıyorsun?
La oğlum yavaş. Ya yürü lan yürü.
Tamam. Yürü. A, oğlum boynum... Lan düz yürü düz.
La oğlum bira var lan yerde dikkat.
Bire bak.
Ha.
Bire bak. Dur dur kapıya takma. Bire bak. Eğil az. Eğil. Lan oğlum. Lan yürü işte oğlum ya. Sen. Abi bire var. Vallahi boynum gitti ya.
Yürü, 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 yürü.
Dur.
Ha.
Dur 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 dur. Dur. Tamam. Geri git geri geri. Takma kapıya. Eğil.
Ee.
Eğildim.
Ha.
Çık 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 çık. Çıktı. Ha. O çıktı.
Vodafone, Behzat Ç.